Konuğuyla birlikte de Fed, Fed'den sonrası, bundan sonraki beklentileri konuşacak. Ali Çınar, hoş geldin. Söz sende ve değerli konuğunda.
Didem, çok teşekkür ediyorum. Evet, bugünkü konuğumuz George Washington Üniversitesi'nden başarılı akademisyenlerden Profesör Şenay Ağaca bizlerle olacak. Kendisi makro finans, kredi riski, tedarik zincirleri konusunda önemli çalışmaları ve makaleleri var. Şenay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
Ee, öncelikle Fed'in dün yaptığı yarım puanlık faiz artışını konuşmak istiyoruz. Yankıları devam ediyor. Fed Başkanı hala işimiz var, bitmedi açıklamasında bulundu. Ve Fed'in enflasyonu yüzde ikiye çekmek için de sıkı para politikası devam edeceği bekleniyor. Bu konuda Fed'in attığı adımları ve enflasyonla mücadeledeki görüşlerinizi almak istiyoruz.
Tabii ki. E, Powell'ın söylediği gibi e, enflasyonu kontrol altına almak e, kolay bir iş değil. E, biliyorsunuz ki bu faizler yazdan beri arttırılıyordu. Genelde yetmiş beş baz e, puanında arttırılıyordu. Bu sefer biraz azalma görüldü. Yüzde sıfır nokta beş elli baz puanı arttırış oldu. E, Bunu böyle parça parça yapmasının nedeni e, Fed'in ekonomiye bakmak. Çünkü e, faizler birdenbire arttırıldığında hepimiz biliyoruz ki bu ekonominin dengesini bozacak ve yavaşlatacak. Yani bu enflasyonla mücadele ekonomiyle ekonomiyi durgunlaştırma arasında bir balans var. Bunu biliyoruz hepimiz. E, faizlerin arttırılması biliyorsunuz reel sektörü etkiliyor. Borçlanmayı zorlaştırıyor. Faizler artınca yatırımı azaltıyor, işsizliği arttırıyor. O yüzden e, Fed bu arttırımları yaptıktan sonraki ekonomi bilgilerine bakıyor, ne noktadayız diye. En çok takip edilenlerden bir tanesi işsizlik oranı. E, şimdi iyi haber olarak işsizlik oranında çok büyük bir değişiklik olmadı. Yüzde sıfır nokta yetmiş beş, yüzde sıfır nokta yetmiş beş, yetmiş beş baz puanında arttırıldı, arttırıldı. Ama bu seferkinin elli baz puanında arttırılmasının bize verdiği sinyal, ekonomideki durgunlaşma biraz daha ön plana mı çıkmaya başladı? Şimdi e, sorulan soru bu. E, aldığımız işsizlik verileri hala normal. Yüzde üç nokta beş, yüzde üç nokta bir, yüzde üç nokta beşti. O yüzden e, e, Fed'in önünde hala bu e, politikayı devam ettirebilecek bir yol var. Bunu görüyoruz. Enflasyona etkisi oldu mu? Evet. Biliyorsunuz yüzde sekizin üstündeydi enflasyon. Yüzde yedi nokta bire düştü. Ve Bu uzun bir yol. E, yapıldığı zaman hemen birdenbire etkisini gördüğümüz bir yol değil. O yüzden bunun etkilerinin iki yıl kadar daha sürebileceğini düşünüyoruz. E, ve Powell e, açık açık e, söyledi ki faizler yüzde beş nokta birlere kadar çıkabilir. Yüzde daha yolumuz var. Yani bu artışları göreceğiz. Ne kadar hızlı göreceğiz onu ekonomi belirleyecek. Ekonomiden aldığımız veriler belirleyecek.
Evet. Evet. E, ikinci soruya gelmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılındaki Amerika Birleşik Devletleri'nde ve global makro ekonomide beklentiler nedir? Zorluklar, fırsatlar. E, A B D'de bazı banka C E O'ları üst düzeyde altı ile on iki ay içinde resesyon beklentisini hala vurguluyorlar. O anlamda hem Amerikan ekonomisinde hem de global anlamda bilhassa Çin bazında e, düşünceleriniz nelerdir?
Tabii ki bu yine e, bu enflasyon politikasıyla reel ekonomik e, dengeler üzerine kurulmuş bir şey. E, enflasyonu kontrol altına almak acılı bir politika. E, bunu bir süre yapıp ondan sonra bıraktığı zaman e, Fed e, sadece arttırmayla kalmış oluyor, hiçbir anlamı olmuyor. O yüzden Powell bunu açıkça söyledi ki biz buna, yani acılı olacağını biliyoruz, daha kolay acısız bir şekilde yapmanın imkanı yok ama buna devam etmemiz lazım yüzde ikiyi düşürene kadar. Ee, yoksa bu şimdiye kadar aldığımız politikaların bir anlamı olmaz. Bunu daha önce Volcker da aynı şekilde yapmıştı. Ee, tepki gelmesine rağmen bırakmamıştı e, ve devam ettirmişti e, ve bunun e, işe yaradığını görmüştü. Aynı şeyi şu anda Powell takip ediyor. Tabii ki tedirginlik var ve bu tedirginliğin nedeni de açık. Çünkü e, biliyorsunuz e, faizlerin arttırılması yatırımcıyı etkiliyor. E, ve e, halkı da etkiliyor. E, e, insanlar e, kolay borçlanamıyor, borçlanamayınca yatırım yapamıyor, yatırım yapamayınca şirketler işten çıkarıyor. E, şu anki işten çıkarmak pek bir sorun gibi görünmüyor Amerika'da. Neden derseniz bu pandemiden sonra işe almalar biraz zorlaşmıştı. E, çok talep vardı, yeterince iş gücü yoktu. Şimdi aldıktan sonra birdenbire bu e, iş gücünden e, vazgeçmek istemiyor şirketler. Bu demektir ki birazcık daha zamanımız var. Ama e, tabii ki bu e, ekonomiye bir fren bir şekilde bunun etkileri görülecek. Bu tedirginlik oradan geliyor, bankalardan geliyor, borçlanmanın arttığını görüyorlar. Bu tabii ki e, sadece Amerika gibi düşünürsek, Amerika'nın dışına çıktığımızda sorun daha da büyük. E, çünkü niye? Tek faizlerin artması değil, bir de yabancı anlamda borçlanması olan ülkelerin özellikle iyice kırılganlaştığını görüyoruz. E, çünkü e, yükselen faizler E, hem borçlanmayı arttırıyor hem de doları güçlendiriyor. Güçlü bir dolar bir sürü ülkeyi farklı açıdan etkiliyor. Nasıl etkiliyor? E, dediğim gibi eğer dolar borçlanması varsa zaten e, çok kırılganlaşıyor e, borçlanmayı devam ettirmek ya da yeniden borçlanmak. Onun dışında da diyelim ki üretiminizde e, Amerika'dan gelen parçalar kullanıyorsunuz. E, birden onların fiyatları artıyor. Sizin üretiminizi direkt etkiliyor. E, Bütün bunları birden e, göz önüne alırsak Amerika'daki bu gelişmeler e, tek Amerika'yı değil, herkes Amerika ne yapıyor onu izliyor. Çünkü biliyoruz ki bu Amerika'da yapılanların e, sismik bir etkisi var diğer e, ülkelere de. E, bu e, bahsettiğim gibi hem faizlerin artması ve yabancı borçlanmayı etkilemesi açısından hem de reel sektöre direkt etkisi e, Amerika bazında alınan maddelerin e, fiyatının artması ve e, bu e, ithalat ihracatı direkt olarak etkilemesi. İki yönden de e, etkiliyor e, global ekonomiyi, çok kırılganlaştırıyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Finans Profesörü Şenay Ağca'ya bizle beraber oldunuz ve değerli bilgileri bizle paylaştığınız için.
Davetiniz için.
Ve sözü Didem'e bırakıyoruz.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Biz de hem sana hem de Şenay Ağca hocamıza efendim günden kalanları da